Fuck this shit.
Görebiliyorum.
Ağla, ağla, kudur.
Merhabalar herkese, theta karşınızda yeni bir video sizlerle. Arkadaşlar karşıda Noob Beta var. Yanımda sevgili Nihan, sevdiceğim Nihan var. <laughs> Kafası sallıyor şu an.
Merhaba.
Twitch'ten kendisini tanıyorsunuz. Az sonra Berkant'ı döveceğiz. Öyle bir planımız var. Gerçekten döveceğiz, harcayacağız muhtemelen ama bakalım.
Yürek yemiş iki arkadaş var biliyorsunuz. Ee, İpek'le Nihan dediler ki biz seni yeneriz. Ha, A W P almış. Ee, ve erkek ırkını temsilen e, ben seçildim. Diyeceksin ki şimdi dünyada erkek mi kalmadı? Sen niye temsil ediyorsun? Kanal benim. Başkasının Scream'in olsa Scream temsil etsin ama maalesef maalesef bana kaldınız.
Ay nerede doğdum ben?
Bakalım hi-, hi-, hile yapmadan da kazanabiliyor mu? Dur bakayım, shotgun buldum. Allah'ım, saçma sapan silahlar var bende.
Ay vurdum.
Nerede nerede? <laughs> Nerede?
Şimdi önce zayıf halka seçmemiz lazım. Ve o da İpek tabii ki. Arkadaşım Nihan orada. İnşallah rushlarlar da teker teker avlarım onları. Aha. Aha çok az canı var. Çok az canı var. Arkalıyor.
Aa, pompalı denedim ben.
Nerede o?
Benim üzerimde bayağı kaldı.
Ay ölüyorum galiba. Dur ya, daha daha heh, tamam, daha küçük bir şey çekeyim.
Ay yapma, otuz canı var, otuz canı var.
<gasps>
<laughs> Ya yedim, aha Nihan'ı aldık. İpek burada. Bu arada çok vurdu. Çok vurdu. Ağlıyordu İpek. Kan gölü oldu orası. Ve bir sıfır. <laughs> Evet, erkek ırkını gördüğünüz gibi temsil ediyorum. Bomba aldım. Şimdi bombayla şaşırtacağım onları. Biz bir altıda oynadığımız için bombanın yerlerini biliyoruz. İpek bilmez. Bak şimdi buradan gelecek. Ağlıyordur şimdi kesin orada. Nasıl grenade aldı?
Yani şimdi onu harcayacağız, merak etme. Ah, grenade attı.
Aa, aa, aa.
elli dokuz canım kaldı Nihan.
Dur bir dakika dur ben de. Al A W P'yi al.
Dur dur, bununla daha rahat oynuyorum. Ah, headshot yedi, headshot yedi. Nihan doksan bir vurdum.
Nerede?
Sol, heh, önümde.
Ay!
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 Bu bir. Bu bir. İki geliyor. İki. Yaleler yaleler. Beta şampiyon oluyor yalelerle.
Ya şu an yanında neler yapıyor biliyor musun? <laughs> Bu videoyu keserim. İlk iki roundunu keserim.
Maçtan önce çok iddialılardı. Dedim o kariyerinizi bitireceğim sizin. Hakikaten de İnşallah Şu maçı sağlam bir şekilde alıp kariyer bitirmece yapacağız.
Dur dur. Şu silah dandik bir şeyler alayım.
Ben avukla oynayacağım, vuruculuk.
Yan gel yan yana.
Gördüm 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 gördüm.
Nerede nerede? Nerede?
Solda gördüm. Bak orada.
Gel gel beraber gidelim beraber. Hiçbir şey yapamaz beraber oynarsak. Aha gördüm.
Helal be.
Ha ben global olacak adamım bu arada. Allah. Ya A U G almış ya. A U G almış ya. Yenemeyince böyle yapıyor. P doksan al İpek.
Aslında işte hile açmayınca oynayamıyor da şansa bir iki round aldı.
Biraz moralini bozalım, sonra pompalıyla dalalım.
Aynen <laughs> çok mantıklı. Dur bakayım burada M dört A K falan yok herhalde. Var. Tam karşıda. Helal be!
Ha burada. Ah be ya. Ah be ya. Alıyordum. Gayet iyi mücadele ediyorum bence. Gayet iyi mücadele ediyorum.
Son dakikaya kadar gerçekten iyi mücadele ettik.
beş killim var. Aa iki killleri var ya. Kıyamam. Kıyamam.
Daha fazla pozisyon bulduk. Daha az pozisyon verdik ama iki tane gol yiyip onları ortak ettik oyuna.
Görebiliyorum.
Ağla ağla kudur.
Şimdi ağlatacağız onu. Ay kuşu sürekli şey zannediyorum biliyor musun?
Ben de bu arada, ben de.
Flash falan zannediyorum. Nade falan zannediyorum. Tam karşımda.
Ben korkutuyorum.
Sağa mı kaçtı sola mı kaçtı acaba? Aha solda. Sinsi sinsi gelecek Nihan, dikkat et.
Bakar şimdi buradan bak. Bu bir. Ah be, vuruyordum. yirmi altı yine ya.
Yapamıyorum. Yapacaktım, az kaldı.
Helal be! Şu, şu an sinir, sinir stres içinde oturuyor yanda.
Karla oynayacağım.
Vallahi bak.
yirmi altı yine, şaka gibi. Şaka gibi. Abi ben alırım ha. on altıya kadar kesin alırım bunları. Şuradan A K'ye koşalım. Tamam, o yaralandı o.
Ya burada sürekli önüme Negev geliyor. Nerede nerede?
Çok hırslanmış.
Aynen aynen. Deli deli hırslı ya.
Ya niye hep onunla A U G'la oynuyor? Küçük noob.
Helal.
Kızları vuracağım, kızları vuracağım diye şeye geldi.
Hadi yüze birazcık.
Ha bomba alıyorlar. <laughs>
Ya bu silahla hiç şans yok ya.
Ben de nade atacağım. Sağlı sollu nade atalım.
Aynen.
Tiplere bak, bombaları almışlar. Şimdi siz görürsünüz.
Tam karşıda. Aa, oto almış.
Abi yine outline üçkağıtçı ya, bir de bomba alıyorlar bak.
Bu silahla oynarsak hiç şansı yok bence. Ne A K ile falan ne ya M dört A K ile uğraşacağım.
Sadece sakin oynayacağız bak şimdi, bak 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 bak. Bu bir. Arkacı İpek ya, terbiyesizliğe bak. Üzerime üzerime geliyor. Bence gayet iyi oynuyorum. Bence gayet iyi temsil ediyorum bizi arkadaşlar.
Arkan. Üf. Yalnız benim onu spectate ediyor olmam çok sıkıntı ya.
Woohoo! <laughs> Aynen değil mi? Söyle, söylesin.
Ben bayağı infoyu akıtırım yani.
Arkanda önümde.
Aha A W P. Bak şimdi nasıl şaşırıyorlar. Nasıl ağlıyorlar bak.
Ya sen merak etme. A P mi almış o? Aynen.
Eyvah.
Ya senin A W P'n bana söker mi? Noob.
Ağlayamadılar. Ağlayamadılar. Elimden geleni yaptım. Arkada gülme sesleri geliyor. Sinirlendim. Bu arada round mu bitiyor? Ne oluyor? Bu bir.
Dur bakayım ben de gideyim. Güzel bir silah bulayım kendime.
Oha, seksen sekiz vurdum.
Nereden vurdu nereden?
on canı var. on canı var. Ba- bana doğru. Geliyor, geliyor, geliyor. Yakın, yakın.
Ah be! Pistolle aldı ya.
Helal be. İşte takım oyunu.
Sinsi. <laughs> Kendi kendini yiyor orada yazık kıyamam ya.
Ad- Korktukları çok belli bu arada. Şurada güzel bir silah var mı? Pompa.
Şuna koşayım mı?
Ay ödüm koptu.
Uf.
Ş- Shotgun yok M dört aldı M dört aldı Nihan.
Gördüm seni. Gördüm seni. Pompa. Pompa.
Aa, nasıl vuramadım ya?
Do- dolandırıcı köşede duruyormuş.
Bu ikinci yarısı bu arada. yedi iki kaybettik ilkine. Tabi on altı round açmadığımız için bir daha başladık. Şimdi onlar panik halinde. Nerede bu beta diye bakıyorlar. Çok az canı var.
Geliyor Nihan.
Ya ay on dört canım kaldı. on dört canım kaldı.
Dur dur sen gösterme şimdi ben onu vuracağım.
Bu bir.
Aa! Headshot vurdum. Headshot vurdum ya.
Yaptım diye bağırır. Yaptım. Yaptım.
Fuck this shit. Böyle bir şey olamaz. Alıyordum round'u.
Gel Nihan, gel beraber hareket edelim. Dım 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 dırı dım dım dırı.
Tamam, A U G aldım.
Nihan ağlıyordu. Nihan ağlıyordu. Vurma beni diyordu.
on canı var. Değil yani, yarım canı var da.
<laughs> Aa, bak bir canı var.
Ben baitliyorum bak, geliyor geliyor. Kırmızıda, kırmızı tuvaletin içinde, benim cesedimin orada şu anda.
Vurdum ha. Vallahi vurdum.
Helal be.
Abi headshot vursaydım bütün momentumu alacaktım ve bitirecektim yani. Gel. Gel buraya gel. This is Pompik. Rush'ta üzerime.
Ay yine shotgun'la vurdu. Shotgun'la dolaşıyor Nihan.
Çok korkuyorum.
Yapabilirsin. <laughs> İnfo vermemek için kendimi zor tutuyorum. Helal be.
Aa, yapma be! Zıplayarak vuruyor. Hile açmış ya. Nasıl korkuyorlar biliyor musun? Yeneceğim diye. Hissedebiliyorum.
Öyle shotgun'la vurmak da olmuyor Berkant Bey.
Ya.
Oho.
Maçlar yakın geçiyor. Bak şimdi önce bunda bir kill alıyoruz hızlıca. Sen A W P kullanma beta yazabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla chat'e. Hak etti çünkü. Hak etti beta. Ha bu üç kağıt ya. üç kağıt mı? Arkadaşlar. En az iki round daha almamız lazım. Yapmayın. Terbiyesizlik yapıyor bir de cesedime. Bu bir.
<gasps> Nasıl da açı tutuyor, sadece köşeyi tutuyor orada.
Nerede? Var ya, o biliyor.
Geldi yakın.
Güzel. Headshot. Ağlıyorlar şu anda. Hile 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 diye.
Ay, doksan beş vurdum.
Bence açtı.
Açtı vallahi açtı.
Açtı.
Bakayım şu ekranı da göremiyorum ki, önünde oturuyor. <laughs> Hiç, hiç güvenmiyorum ya, hiç güvenmiyorum.
Ha bombayı şimdi bak. Tam bombayı kafalarına gömüyorum.
yedi.
Ah! kırk sekiz canım var.
Ya sağda galiba.
Çok korkuyorum şu an. Sağda sağda kırk sekiz canım kaldı.
Çok eğlenceli. <laughs> Dövüyoruz.
on beş değil de e, otuz beş dakika çalışsaymışım yenermişim.
<laughs> Resmen çok kötü bir oyun şekli değil mi ya? Birimiz böyle sıkıştırıyoruz, öteki karşıda sıkıyor falan.
Evet. Yazık tek kurşuna bir de şimdi üzüldüm.
Ben de üzüldüm. Ben de üzüldüm. Ben de üzüldüm deyip yine koştura koştura.
Yine vuralım.
Ay!
Burak yalan. Ben hayatımda bu kadar yalan vuruş görmedim. Teşekkür ediyorum. Elimden geleni yaptım. Elimden geleni yaptım bu iki kıza karşı. Ama e, ucuz taktiklerle beni alt etmeyi başardılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.